Selamünaleyküm dostlarım. Bugünkü fıkramızda fıkracıların padişahı Nasreddin Hoca'dan bahsedeceğiz. Evet. Tahrubu min nimetillah. Allah'ın nimetinden kaçıyorsun. Fi yevmin minel eyyam. Günlerden bir gün. Kâne cuha. Hoca idi. Arkadaşlar, dili geçmiş zaman oluşturacağımızda cümlenin başına kâne koyduğumuzda dili geçmiş zamanı oluşturmuş oluyoruz. Kâne cuha. Hoca idi. Gaiden oturuyordu. Emame nafizeti menzilihi, evinin penceresinin önünde oturuyordu. Ve kânel cevvu mumtiran, havada yağmurluydu. Bakın yine kâne geldi başına. Ve izâ bir raculin, birden bir adam yemşi yürüyor musri'an hızlıca minel matari, yağmurdan kaçarak yürüdüğünü gördü. Ve kâle lehu cuha, hoca ona dedi. Kalemimizi açalım. Limâzâ tehrubu, niye kaçıyorsun? Min nimetillah. Allah'ın nimetinden niye kaçıyorsun? Feterâca'ar raculu. Adam vazgeçti. Arkadaşlar teraca'a raca'dan dönmek. Bir, bir şeyden geri dönmek manasına. Burada tefaul babından geldiğinde geri çekilme, cayma, gerileme, geri gitme, vazgeçme gibi manalara geliyor. Adam vazgeçti. Hani sürati koşmaktan, kaçmaktan vazgeçti. Böylece ne oldu? Yağmurda ıslandı adam. Ve fil merrati thaniyeti, ikinci defa yani başka bir sefer manasını versek daha doğru olur. Başka bir seferde kâner raculu adam idi. O yağmurda ıslanan adam. Fi şufrati menzilihi, evinin balkonundaydı. Şufra şerefeden aklınıza gelsin. Minarenin şerefesi de hani balkon gibi ya. Oradan aklınıza gelsin. Şerefe, şufre. Şurfe. Evinin balkonunda oturuyormuş demek ki adam. Ve kânel cevvu mumtiran, yine yağmur yağıyordu. Ve izâ bi cuha, baktı ki hoca yemşi yürüyor. Musri'an hızlıca yürüyor. Koşan adım gidiyor hoca. Adam fırsatı yakaladığını düşündü. Gâle racul, adam dedi ki vay haka ya cuha. Yazıklar olsun sana hoca dedi. Tehrubu min nimetillah. Allah'ın nimetinden mi kaçıyorsun? Hoca iş lafın altında kalır mı? Bakın ne diyor. Kâle cuha. Hoca dedi ki Ehâfu, ben korkuyorum. En edûse ni'metehu. Onun Allah'ın nimetini çiğneyip de feyusibena gadabuhu. Onun öfkesine yakalanmaktan, esabe isabet etmek. Türkçe'de de kullanıyoruz. Onun gadabının bana isabet etmesinden, bana dokunmasından korkuyorum. Ondan dolayı nimetine basmak için koşan adımlarla gidiyorum dedi. Evet, hoca burada da zekasını konuşturmuş oldu. Evet arkadaşlar, başka bir dersimizde görüşmek üzere. Ma'as-selame ilel liqa.